ImposSible TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Fevzican. Bugün sizlerle beraber kanal açtım arkadaşlar. Yeni kanal açtım. Önceden de bir kanalım vardı. Dedim yeni kanal açayım ama daha bırakmayayım dedim arkadaşlar. Bu sabah açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 abone olmuşuz. En başta söyleyeyim onu. İki video yükledim arkadaşlar. İlk intromuzu ve bedava şarkı indirmeyi yükledim arkadaşlar. İlk videomuza gelen görüntülenme 187 görüntülenme ve 4 like, 0 dislike. Ve arkadaşlar öbür videomuzda ise 132 görüntülenme ve 4 like. Arkadaşlar bu bizim için çok iyi bir şey. Ya bir günde böyle gelişme gibi iyi bir şeydir. Evet arkadaşlar, benim önceki kanalımı size göstereyim. Oyun efsaneydi. Gördüğünüz gibi şu. Bunu bıraktım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Vallahi bilmiyorum, canım istedi bıraktım arkadaşlar. Kanalımıza girelim şuradan. Şimdi arkadaşlar bu kanalı ben ve bir tane arkadaşım kullanacağız arkadaşlar. Çekeceğimiz oyunlar ise Euro Truck Simulator 2, CSGO, Agario, bir sürü oyun var da şu an aklımda olanları söyleyeyim size. Minecraft, Need for Speed Most Wanted, öyle bir şeyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. <laughs>